Şakir'e çay yok.
Dün gece yarısı, gece yarısından sonra saat birde dolar T L'de ilginç bir hareket oldu. Burada görüyorsunuz otuz dört lira yetmiş kuruşa sıçradı. Sonra ama tekrar bir anda otuz dört lira kırk kuruşa düştü. Ne oldu gece? Büyük olasılıkla Kamu Bankası'ndaki dealer, yani Türk lirasını savunmakla görevli dealer belki de çay koymak için masasından kalktı. Ve masasından kalktığında işte bir anda bir talep ortaya çıktı ve otuz dört lira yetmiş kuruşa sıçradı. İkinci grafikte buradaki kırmızı çizgiler hacmi gösteriyor. Bayağı hacimli işlemler var. otuz dört lira otuz beş kuruşta başlıyor. otuz dört lira altmış kuruşa kadar bayağı bir talep geldiğini görüyoruz. Ama ondan sonra işte görevliler masalarına dönüyor. Tekrar doların ateşi düşüyor. Ne oldu? Talebin arkasındaki kurumun stratejisini bilmediğimiz, amacını bilmediğimiz için şu an her söylediğimiz, söyleyeceğimiz spekülasyon olacak. Ama şimdi Trump'ın zaferi sonrasında dünya piyasalarında bir volatilite var, oynaklık var. Önümüzdeki günlerde de bu tip sert hareketler sığ piyasada görebiliriz. Çayı masada bulundurmakta büyük fayda var.